Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün e, geçen aylarda kalma bir e, modu tekrar bir kırk üç sürümüne güncellenmiş. Onu da bayağı olmuş aslında, bir ay geçmiş güncelleyeli. Ben de yeni gördüm. Hatta dedim ki ya bir zorlu yollar atalım, Project Katashime atalım dedim. Bir araştırdım ki bir kırk üçe güncelleneli bayağı olmuş. iki aya yakın. Ee, arkadaşlar onu nasıl kuracağımızı ve biraz da oyun oynayacağız. Hemen gösterelim arkadaşlar. İndirdik. Zaten şu linki size gö- göndereceğim arkadaşlar. Buradan aşağıdan download diyerek indirebilirsiniz şu kısımda. Ee, direkt zaten şey atıyor. Share mods atıyor. üç yüz yirmi beş gigabayt, aman megabayt civarı bir indirmesi var arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Ben indirdim, hemen kuruluma geçiyorum. Şimdi hemen belgelerime girelim. Mod E T S iki mod klasörüne giriyoruz arkadaşlar. Buradan rarımızdan arkadaşlar çıkartıyoruz. Durun çıkartalım. Şöyle masa üstüne çıkarttım. Abi hemen açalım. Bir tane şey var zaten, klasör var. Bunu mod klasörümüzün içine atıyoruz. Bitti. Bu kadar. Kapattım arkadaşlar. Tabii bunun için e, bütün e, harita D L C'lerine sahip olmanız lazım arkadaşlar. Onu da belirtelim. İberya dahil. Oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir profil açmamız gerekiyor. Harita oyunu olduğu için, modu olduğu için. Şimdi profilleri yönet diyorsunuz buradan arkadaşlar. Bastık. Ee, yeni profil dedik. Buradan e, profilimizin ismini Project Katashime diyebiliriz. Çok önemli değil. Ee, şirket ismimiz A S D olmasın, Burak Cel olsun. Oluştur demeden önce, evet arkadaşlar şunları da bir seçelim hemen. Oluştur demeden önce mod yöneticisine tıkladık sol üst köşede. Evet, buradan P J K Map onu atıyoruz arkadaşlar. bir kırk üç değişiklikleri onayla diyoruz. Başka bir şey atmamıza gerek var mı? Şöyle bakayım. Yok. Değişiklikleri onayladım. Arkadaşlar ondan sonra bakın burada harita kısmı açıldı. Pasifti burası. Buradan Katashime M B D'yi seçiyorum. Oluştur diyorum arkadaşlar. Kontrolcülerinizi kendinize göre ayarlayın. Evet arkadaşlar, oyun geldi gördüğünüz gibi. İşe başlamak istediğiniz şehir seçin diyor. Şöyle bir haritaya bakalım mı?
Ee, haritayı küçültemiyoruz. Zaten çok ufakmış. Şu şekilde. Tanzanya, Tanzanya, Lamadi. Bunda fark eder mi ya? Bunda da başlayabiliriz. Seçimi onayla dedim. Eğitime gitmek istiyor musunuz? Hayır desek bile yine de eğitime sokacak bizi büyük ihtimalle. Onu da göz önünde bulundurun arkadaşlar. Şimdi şöyle bakayım, eğitimdeyse hemen orayı atlayacağım. Sağ taraftaki direksiyondan bana bir eğitim şeyi verdi. Ee, şöyle aynalarımı kapatayım. Ben bu eğitimi arkadaşlar atlayıp hemen geliyorum çünkü sağ taraf direksiyon sağda çok zor kullanıyorum o şekilde. Siz de benim gibi atlayabilirsiniz. Onu da şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Sıfır kamerasına geçiyorum. Teslim edeceğim yere gidiyorum. Mesela hatta şöyle yolları da göstereyim giderken. Abi görüyorsunuz. Yollar leş yani. Sağ tarafta bu yolları kullanamam yani. Yanlış anlamasın kimse. Gideceğim yer nerede? Şurada. Şuna baksana abi. Bak bu yollardan geçiriyor bizi. Oha, helikopterler var lan. Arkadaşlar yolu şöyle kısaca bir gösterdim size de. Evet, burada topraklı yollar var. Çakıllı yol diyebilirsiniz. Şöyle burada tamir yeri varmış. İyi, en azından onu koymuşlar ya. bir kırk ikide yoktu o. Arkadaşlar hala gidiyorum. Dağ yollarına tırmanıyor. Harika. Yollar güzelmiş. Şöyle bir hızlanayım bir tık. Zor, bayağı zor yani gördüğünüz gibi. İnişli çıkışlı arkadaşlar. Ananı satayım. Korktum. Yolu kaybettim arkadaşlar. Yol bura mı? Aynen. Tren yolu gibi lan. Bura nere? Tren, iki tren yolunun ortasında mı gidiyoruz? Şu tarafa döndü. Evet. Hala gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar sağ taraf, Allah. Aracımı ışınladım arkadaşlar. Şuraya bir durayım. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Eskiden Project Katashime bakiyemizi biraz veriyordu. Şimdi hiç vermemiş. Onu söyleyebilirim. Mecbur sağ tarafta kullanacağız. Ya da hile yapıp işte para hilesi yapıp e, direksiyonu sol tarafa da alabilirsiniz. Ama ben şimdi uğraşmayacağım. Sağ tarafta da kullanırız. Yapacak bir şey yok. Onu yapamadım. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar aracımızı çalıştıralım. Yolumuza çıkalım abi. Coca-Cola'nın dorsesiyle umarım güzel bir yolculuk bizi bekler. Gerçi çok güven vermiyor. Biliyorsunuz Project Katashime daha evvelki videolarımdan bilenler bilir. Ee, bayağı zorlu yolları var. Nereden gidiyoruz? Sola döneceğiz. Abi gerçekten çok zor bu yolları. Bak buradan bile dorseyi taktım yani.
Bir de insanlar var abi, yürüyorlar falan kenarda. Çok felaket. Sorun değil, sağ tarafta da kullanırız ya. Ya da ilk başta yaptığım hareket vardı ya arkadaşlar. Sıfır kamerasıyla işte ışınlanıp o şekilde yapıp hile yapabilirsiniz. Ben e, aşağıya hilenin nasıl yapıldığını da e, videosunu çektim. Onu da aşağıya atacağım arkadaşlar. Sıfır kamerası nasıl yapılır onu da atacağım. Onları izleyerek yapabilirsiniz. Ben şu anda yapmadım. Ama yapılabilir. Ha, ben sağda kullanamam abi. İlla solda olacak diyenler varsa yapabilir. Ben çok uğraş... Anamı satayım. Nereye taktık lan biz? Ha. Sağ tarafa taktık. Biraz şöyle genişten alacağız. Bu sefer de sola mı taktık? Yo. Biraz geri gelmem lazım arkadaşlar. Hafif şöyle sollu gelmem lazım galiba. Sağ tarafa takıyor çünkü ya. Arkadaşlar şeyde bile ee, şehrin içinde bile yollar sıkıntılı yani, görüyorsunuz. O yüzden yavaş gideceğiz. Frenliye frenliye artık bir şeyler yapacağız. Abi şehir içinde bile bak, şehir içi de bu arada güzelleştirmişler ya. Biz buradan sola mı döneceğiz? Abi gelen giden var mı? Sola döndük. Project Katashime bayağı güzelleştirmişler ya. Baksana. Böyle evler yoktu ya. Harbiden güzelleştirmişler ya. Renk katmış yani. Ama şu an şehir içindeyiz. Sıkıntı yok. Basabiliriz. İleride ne olacak bilmiyorum. Bakalım, trafik orada bir tıkanmış gibi. Orada bir şey yaparız. Abi bana bir müsaade edin. Bura kilit. Heh, karşıdan gelen yokmuş Allah'tan. Böyle yollarda arkadaşlar karşıdan da gelenler oluyor. Çok büyük problem yani. Biz niye ışıklarımızı falan yakmadık ya? Bak buralara prefabrik ev yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Hızlı gidiyorum şu anda. Bak kırk hızlı, kırka hızlı diyorum arkadaşlar. Çünkü burada gerçekten so- sorun yani bu hız. Ani virajlar oluyor, ne bileyim arkadaşlar. Karşıdan araba geliyor bilmem ne. Allah. Şimdi izleyin ya. Evet, burada bir keskin dönüşümüz var. Yine hala şehir içindeyiz galiba. Buradan çıkamadık. Şöyle bir iyice yavaşlayayım da. Buradan çok şöyle genişten almam lazım.
Evin girişe de saplanmayalım verandaya. Heh. Güzel döndük. Ama yol biraz taşlıymış. Sallantılı gidiyoruz arkadaşlar. İdare edin yani. Felaket yol. Buradan yine döneceğiz. Şöyle yine bir genişten alayım. Ya hak. Aynen öyle. <clears throat> Arkadaşlar yol çok felaket. Paldır küldür yani. Böyle zıplaya zıplaya gidiyoruz. Şöyle dışarıdan gözüküyor mu? Langır lungur yani. Burada biraz hız alabiliriz ya. Ama deviririz. Çok da abartmayalım, deviririz. Yol az da olsa virajlı. İleride de keskin bir dönüş var. Şu an onu göremeyebiliyoruz. Göremeyebilirsiniz. Ama var yani. Keskin o kadar da değilmiş. Evet, dağ yoluna geldik arkadaşlar. Herhalde yanlış görmüyorsam burada dağ yolu giriş. Ana bu ne ya? Bu nasıl bir tümsek? Arabanın önü çarptı. Allah Allah. Arkadaşlar bu ne ya? Araba kaldı tümsekte. Geri gitmiyor mu? Tıkandık. Tıkandık. Ya şu yolda bile tıkanıyoruz ya. Şaka gibi ya. Şuraya bir ışınlayın baba. Vallahi billahi oradan hızlı geçmeniz lazım ha. İndirirseniz hele ki bu yolda kesinlikle hızlı geçin arkadaşlar. Bu arada yolumuz da çok uzun değil. doksan beş mil ama bunu bitirmemiz imkansız yani. Bu bölümde bitirmemiz imkansız. Böyle bir yola geldik. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbi. Bu ne? Arkadaşlar sağımız solumuz uçurum. Bir de kerestelerin beş onların üstünde gidiyoruz ya. Vallahi beş onların üstünde gidiyoruz. Şuna bak ya. Koca tır. Yani bu ağırlığı tonluk tır ya. otuz kırk ton ağırlığında yükümüz var. Gittiğimiz yola bak ya. Arkadaşlar siz siz olun, böyle bir yola asla. Aha kırıldı. Yol kırıldı galiba. Bir şey oldu orada.
Ana arkadaşlar, araba uçacak gibi buradan. Ben de inadına hız yapıyorum ama bakalım ne olacak. Langır lungur gidiyoruz gördüğünüz gibi. Allah'ım ya Rabbim. Allah Allah. Allah, hasar veriyor devamlı. Devamlı hasar alıyoruz arkadaşlar. Yol bu. Burada bir şey var. Bayır var ama burayı nasıl çıkacağız bilmiyorum ya. Helikopterler var bir yandan, bak yardım ediyorlar. Araba yine takıldı ya. Araba yine takıldı. Şu bayırı atlatayım arkadaşlar. Burada bu sıfır kamerasını kullanmadan arkadaşlar oynayamıyorsunuz. Siz siz olun. Bunu kullanın yani. Haberiniz olsun. Ana! O ne öyle? Arkadaşlar bir tane şey tutuyor. Burada kaldık mı? İyi mi? Burayı nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Ananı satayım. Of, suyun içinden geliyormuşuz ya. Bu ne dayı? Orada bir ışınlayamadım, bir şey oldu. Allah Allah. Ya bu nasıl bir yol ya? Arkadaşlar orayı geçtik de şimdi bir de böyle bir değişik bir yol geldi karşıma. Burası tümseklerle dolu gördüğünüz gibi. Abo, yol gözükmüyor. Bak. Yol nerede görmüyorum. Yol yok. Toprak, moprak, bilmem ne, iniş çıkış. Oha be baba. Oha be abi. Bu ne ya? Bu nasıl bir yol ya? Allah Allah. Allah Allah. Dönüyoruz sağa sola arkadaşlar. Çok felaket bir şey. Araç devamlı hasar alıyor. Allah Allah. Yol gözükmüyor zaten. Bak şuralarda yol yok. Çalı çırpı zaten hareket ediyor herhalde. Ben şu tümseklere bakarak gidiyorum yani. Hani başka türlü yolum bulamam herhalde. Bak sola doğru döneceğiz. Gördün mü? Düz de gidebilirdim buradan yani. Bu sefer de dağ yoluna tırmanıyoruz. Yani burada aracımız çıkacak mı bilmiyorum.
Şöyle bir haritayamıza baksak. Ha, burada tamir yeri varmış. Aslında oraya gitmek lazım, biliyor musunuz? Başka bir yerde tamir yeri yok. Dağın, ha, tepedeymiş, tamam gördüm. Dağın tepesindeymiş. Oraya tırmanıp aracınızı tamir ettirebilirsiniz ama şu an benim zaten araç yüzde altmış iki hasarlı. Ee, ancak ve ancak yüzde yüz olursa tamir ettireyim. Bu niye sağdan geliyor? Dostum şerit ters şeritten geliyorum bak, olmuyor ama. Direksiyonumuz sağda. Arkadaşlar yolu görüyorsunuz karşımızda, bakın. Oraya tırmanacağız. Terslik. Ha, ben terste gidiyormuşum. Neyse, sağlık olsun. Oraya tırmanacağız ama nasıl tırmanacağız ben de bilmiyorum. Harbiden bilmiyorum yani. Biraz hız alayım derken motor arıza yaptı. Gaz pompala, gaz pompala. Hmm, Allah Allah. Buraya nasıl tırmanacağız ya? Bu araç mümkün değil tırmanmaz. Arkadaşlar gitti. Al, bir de motor arıza yaptı. Arkadaşlar burada bırakalım isterseniz. Yolumuz bu. Motor arıza yaptı. Böyle bir yolda işte. Görüyorsunuz. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Artık konvoy yapa yapa gideceğiz böyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.